Adam matematik çözüyor ya.
Verileni gördünüz arkadaşlar. Şimdi bize 3x eksi 2y artı z'nin de 60 olduğu bildirilmiş. Y kaçtır diyor. Şimdi hemen şurayı şöyle paydalarını eşitlersek bunu 12 ile eşitlemek için 6, bunu 4, bunu da 3 ile çarparsak 6xy eşittir 4yz eşittir 3xz gelir. Şimdi dikkat edin, şuraya bir bakacak olursak burada ortaklar y idi. Y'ler böyle giderse yani 6x eşittir 4z olur. Yani 3x eşittir 2z demektir bu. Şimdi aynı şekilde şöyle şuraya bir bakacak olursak z'ler birbirini bu sefer götürürse 4y eşittir 3x olur. Demek ki 3x eşitliğinin şurasında da 4y'miz mevcut. Şimdi biz bunları tekrar 12'de eşitlediğimizi düşünürsek oran olarak y'ye 3k diyebiliriz, x'e 4k diyebiliriz, z'ye de 6k diyebiliriz. Şimdi şu verilenden çözümleme yaparsak ne olur? X'e 4k demiştik. 3 kere 4k 12k. Sonra y'ye ne demiştik? 3 2 kere y 6k eder. Sonra z'ye de artı 6k gelir. Burası eğer 60 ise 6'lar birbirini 12k'mız 60 ise k'mız buradan 5 gelir. Bize y'yi soruyordu. Y için 3k dedik. 3 çarpı 5 15 sonucu elde edilir.
Adam çözüyor ya.